Nâzım Hikmet Kültür Merkezi'nin söyleşilerine öncelikle hoş geldiniz Hasip Bey. Geçtiğimiz Mart ayında Albayım isimli romanınız yayınlandı. Bu röportajda sizinle Albayım isimli romanınız üzerinden biraz ülkenin durumu, biraz insanımız, biraz romancılık hakkında sohbet etmek istiyoruz. Ben ilk soruyu aslında insanımız üzerinden sormak istiyorum. Şöyle ki, neredeyse her gün bir kadın ölümü yaşanıyor. İşte terör korkusu herkesi sarmış, insanlar sokağa çıkamıyorlar. Ölümler artık kanıksanmış durumda. Neredeyse çocuk tecavüzleri sayılarla ölçülebilir düzeyde ve bu yaşanan bu kadar olumsuz şartlara rağmen herkes hayatını olağan bir şekilde sürdürmeye devam ediyor. Toplumun ruh sağlığının bu noktada ne kadar sağlıklı olup olmadığı, insanların nasıl bu noktada hareketsiz kaldığı üzerinden ne düşündüğünüzü öncelikle öğrenmek isterim.
Gerçekten çok büyük bir gericilik döneminden geçiyoruz. Yani özetlediğiniz tablo, ben 50 yaşındayım. Aşağı yukarı işte gördüğüm siyasi dönemler var. Ama bu kadar derinli, bu kadar insanın çözüldüğü, boşluğa düştüğü, gerçekten gericiliğin her taraftan fışkırdığı bir dönem. Benim kendi yaşantım içerisinde en derini bu. Gericilik nasıl sürdürülebilir bir şey? Ben o kısmıyla daha çok ilgiliyim aslında. Bunun üzerine düşünüyorum. Yani bu kadar açık çelişkilerin, bu kadar her şeyin zaman zaman tarafların ayrıldığı, her şeyin netleştiği bir ortamda neden sonuca gidilmediği, neden bu işlerin hemen bir sonuç üretmediği konusunda düşündüğüm zaman şunu görüyorum. Yani insanlık bir çözülme ve bir boşluk yaşıyor. Bu çözülme ve boşluk sistemin ürettiği bir olgu. Yani artık sadece Türkiye'ye özgü bir şey de olmaktan çıkmış durumda. Dünyanın içinde yaşadığı bir durum. İşte neoliberal sistemin ürettiği bir olgu ama bu neoliberalizm denilen şey böyle çok soyut bir şey değil. Gayet somut bir şeydir. 10 tane büyük tekelin çıkarlarıyla dünyanın ürettiği değerlerin büyük bir çoğunluğuna el koymasıyla özetlenebilecek bir sistem bu sistem. Ve bu sistemin iki tane ideolojik temel dayandığı ayak var.
Ben bu çözülme ve boşluğun en çok ürettiği yer olarak orayı görüyorum. Birincisi postmodernizm dediğimiz postmodern felsefe. Yani insanın bütün kurtuluş, ilerleme, gelişme, kimlik nosyonlarını elinden alan, bunların anlamsız olduğunu ispatlayan tırnak içinde, ki bunun işte popüler kültürü, bunun medyacıları, bunun pseudo bilimcileri var. Sürekli bunu ispatlıyorlar ve en büyük argümanları da böyle akılcı, rasyonel, kardeşçe, eşitlikçi bir sistemin çözüldüğünü ikide bir hatırlatarak bunun mümkün olmadığını, çözülmenin kaçınılmaz olduğunu bize gösteriyorlar. Ve hemen diğer ayakta bunu tamamlayan bir şey oluyor. Bu çözülmeyi yarattığı boşluğu, yani insanın kendisini değersiz, yararsız, aciz içinde, hiçbir iradi gücü olmayan o duyumunu, o boşluk duygusunu biz doldurabiliriz diyerek dinin devreye girdiğini görüyoruz. Bana göre gericiliğin ürediği iki temel nokta burası.
Buradan romana gelecek olursak politik bir geçmişiniz var, politik bir dergiciliğiniz var. Bu kadar boşluk içerisinde kendisini mistisizme adamış insanlar da var. Roman burada nasıl bir yer tutuyor? Yani siz roman türünü neden tercih ettiniz? Romanın ilericilikle gericilikle ilişkisi hakkında biraz söz edebilir misiniz?
Politik bir insanım. Yani sosyalist mücadelenin içinde olan bir insanım. Fakat son 8-10 yıldır ağırlıklı olarak daha çok roman üzerine eğildim. Bu anlamda da sanki politik mücadelenin içinde değilmişim gibi bir zaman zaman bana da böyle hissettiren arkadaşlarım oluyor. Romanın çok önemli olduğunu söylemek isterim. Roman şöyle bir şey. Mesela ilk örnek olarak Don Quixote'un ilk romanın çıkışından bahsedeceksek Don Quixote'dan bahsetmek lazım. Don Quixote'da romanlar okuyan, romanın gerçekliği içerisine düşmüş ve gerçekleri ayırt edemez hale gelmiş bir karakter vardır bildiğiniz gibi Don Quixote. Cervantes bunu anlatır. Ama onu kalıcı yapan, onu çok büyük bir eser düzeyine sıçratan şey aslında O gerçeklerin içinde olduğu halde okura hem o gerçeklerin dünyasına girip o gerçekleri Don Quixote ile beraber yaşarız, hem de üçüncü bir göz olarak dışına çıkıp o durumu, o komikliği görürüz. Ve dolayısıyla bize yepyeni bir boyut sunar. O yüzden de Don Quixote'u bazen işte feodalizmden içerisinde kalmış bir şövalyenin işte kapitalizmin pervanelerine saldıran biri olarak yorumlarız. Bazen psikolojik yanıyla, bazen onun deliliğiyle ilgili yorumlayan eleştirmenler çıkar. Sonsuz yorum yapılır. Açık bir yapıttır ve insanın sonsuz üzerinde düşünmeye davet eden bir yapısı vardır. Ve bu yüzden bana roman politikanın içerisinde yapabildiklerimden öte başka şeyler de yapabileceğim bir olanak olduğunu gösteriyor. Yani daha özet nasıl anlatabilirim? Romanda hem mücadelenin içerisinde olup ama mücadelenin içerisindeyken taraflaştığımız için bazen zaman zaman karşıtımıza dönüştüğümüz anlar vardır ve düşünce üretmemizi de zaman zaman aşağıya çeken anlar vardır. Ama roman konvansiyonları içerisinde roman hep bize bir üçüncü gözü daha, bir meta gözü daha, hem içindesinizdir hem de dışarıdan bakma olanağını sunan bir yapı sunar. Bu yapı bana çok ilginç geliyor ve ben hem kendimi geliştirmek için hem de kendi alanımdan, ben tiyatro eğitimi aldım, yazarlık eğitimi aldım. Kendi alanımdan gericiliğe karşı, sosyalist mücadeleye yönelik katkıyı daha çok bu alanda yapabileceğimi düşündüm. Yani roman gerçekten böyle bir yapı sunuyor. İçinde anlatılanlardan bağımsız olarak yapısı bana göre ilerici bir şey.
Bağımsız olarak. İleri. Şimdi çok yaygın bir sosyal medyada bir mizansen var. İşte kitap, kahve, çikolata, işte bazen işte plajda çekilmiş fotoğraflar. Ama işte birçok işte kitabı, dergiyi bir araya getirip koyduğunuz ama işte okuyormuş gibi içten bir alıntı yapılmış paylaşımlar. Bu tabii bir taraftan kitapların tanıtımına katkı sağlıyor gibi görünse de iyi ve nitelikli okuru biraz öldürüyor, geriye atıyor gibi. Yani biraz çok satanla edebiyat, yani çok satan kitapla edebiyat arasındaki ters ilişki olsa gerek. Yani siz bu çok satan iyidir ya da çok satan kötüdür tartışmasında nasıl bir yerde durursunuz?
Kesinlikle. Yani ben yıllarca kitapçılık ve yayıncılık da yaptığım için yani bu konularda çok içeriden bakışlarım var. O çok satanların nasıl üretilmiş bir şey olduğunu biliyorum. Örneğin Duygu Asena 80'li yılların ortalarıydı. Ortaya çıktığında bir patlamayla ortaya çıkmıştı. Bir anda bestseller olmuştu. Yani kadınca, erkekçe falan gibi dergilerin yayın yönetmenliğini yapardı. Biz düşündük o zaman, biz de dergi çıkardığımız için toplantı anında şu sonuca vardık. Yani ekonominin dışında olan kadını arka kapıdan bir tüketim unsuru olarak sokmanın ürünleriydi o dergiler. Bunlar konsepttir. Bunlar hep tasarlanmış, hep ölçülü biçili ortaya çıkarılmış şeylerdir. Bunların düşünce üretimiyle ilgisi yoktur. Yani bunların hepsinin manipülasyon araçları, ideolojik aygıtlar olarak yapıldığını düşünüyorum. Yazar namusluca çalışır, yazar, değer bulunursa basılır, ondan sonra kaybolmalıdır. Yazar ölmelidir. Yani kitapla okur baş başa kalmalıdır. Eğer kitap becerebiliyorsa, ucu açık bir yapıtsa okuruyla beraber yeniden kurulacaktır. Yeniden okura ulaştıktan sonra kitap yeniden yazılır. Tamamlanmış olur. Henüz okuruna gitmeyen kitap tamam kitap değildir. Na tamamdır. Orhan Pamuk bunları hep yapıyor. Yani nasıl yapıyor? İşte ben bir ikiye bölünmüşlük hali görüyorum Orhan Pamuk'ta. Hep bir tarafıyla gerçekten yazar olarak çok çalışkan, yıllarını sırf roman düşünmeye, roman yazmaya vermiş, iyi örnekler de yazmış bir yazar olduğunu düşünüyorum. Tartışabileceğim romanları var, beğendiğim romanları var ama affedilmez bulduğum zamanları var. Ağzıyla kuş tutsa Türkiye halklarının karşısında artık değerli bir noktaya sıçrayamayacağı yerler var. Bunlardan bir tanesini Sol gazetesi çok yerinde bir saptamayla yakalamıştır. Beşar Esad'a karşı yabancı 8-10 yazarla beraber, kalburüstü yazarla beraber Beşar Esad'ın sonunun da Kaddafi gibi olması gerektiği konusunda görüş, yani tırnak içinde söyleyelim, görüş bildirmiştir. Çok aşağılıkça bir şeydir. Yani bunu hiçbir yazarın böyle bir şey söyleme hakkı yoktur. Eğer bunu söylüyorsa politik mekanizmaların içerisinde değil, daha ötesinde komplo mekanizmalarının içerisinde olduğu açıklıkla ortaya çıkmış olur. O yüzden ben hep metinsel olanın peşindeyim. Yani bir edebiyat sever olarak, edebiyatın gerçek işlevinin çok devrimci olduğuna inanan bir insan olarak hep eserlerin kendisiyle yüzleşmeye çalışırım. Yazarlarından uzak, onda bir değer varsa onu öne çıkarmaya çalışırım kendi içerimde analiz ederken, teşrih ederken ya da tartışırken başka arkadaşlarımla. Ama Bazı şeyler var ki affedilir şeyler değil. Yani bu çünkü çok büyük bir suçtur. Suçtur bu.
Romanda albayın bir sitemi var. Bütün haberleri BBC'den dinliyoruz diye. Yakın zamanda da A Haber Alman ZDF kanalının önünde biliyorsunuz çok anlamlı da bir yayın yaptılar. Basın üzerindeki bu baskının ne kadar işlevsel olduğu, yeni medyanın aslında bu baskılardan doğduğu ve gerçeklerin de üzerinin hiçbir şekilde kapatılamadığını göz önünde bulunduracak olursak, siz geçmişe kıyasla bugün basını, yeni medyayı, dijital alanları nasıl yorumluyorsunuz?
Valla çok diri, çok güçlü sol bir şey geliyor. Bizim zayıf olduğumuz bir alandı. O konuda çok güçlü geldiğimizi hissediyorum. Yani artık burjuva basınıyla, işte ana akım falan diyorlar da ben o tür kavramlarla düşünmeyi sevmiyorum. Yani düzen yanlısı gazeteciliğe artık başa baş onların çok yüksek sermaye yatırımlarına karşın emeğiyle, çabasıyla yetişmiş nitelikli elemanları sayesinde çok iyi bir gazetecilik çizgisini tutturduğumuz düşüncesindeyim. Yani işte Oda TV olsun, Sol Portal olsun. Tabii Sol'un günlük gazete olarak çıktığı dönemler çok güzeldi. Çünkü ben gazeteyi hala elle tutmak benim için önemlidir. Yani çağ nereye gidiyor onu bilemem ama benim için elle tutmak, bazen küpürler kesmek, onları kaldırmak benim bir alışkanlığım. O yüzden onu özlüyorum ve oraya doğru gitmesini diliyorum. Yani.
Bir de dergi dünyamız var ki hani hem sizin geçmişte dergiciliğiniz var hem de bugün çok popüler olan bir dergi piyasası var. Şimdi bu dergilerde öyle şeyler oluyor ki siz bir şiir yazıyorsunuz, altında Can Yücel falan diyebiliyorsunuz ve hiç kimse de ya bunu Can Yücel <laughs> yazmamıştı diye karşınıza çıkmıyor.
Hı hı.
Böyle de bir yani en iyimser ifadeyle hataların olduğu dergi dünyası için de herhalde bir şeyler söylemek istersiniz.
Valla dergicilik konusunda karamsarım. Yani çok nitelikli dergilerin çıkmadığı bir döneme girdik. Belki o işte diğer tarafımızın büyümesinin getirdiği bir sonuç olabilir. Oradaki enerji bizim günlük medyadaki gelişkinliğimize akıyor olabilir. Daha çok magazinel bir, sol diyemeyeceğim ona, magazinel bir edebiyat anlayışıyla çıkan ve çok sayıda sattığını gördüğümüz dergiler var. İşte yani isim vermekten çekinmeyelim. Ot'tur, Kafa'dır, bilmem nedir. İşte bu tür isimleri de zaten tuhaf çağrışımlar yapan şeyler ve dediğiniz gibi hepsinde bir klişe yakalanmış durumda.
Bavul.
Yani o dergilerin odaksız olduğu görülüyor. En önemli eleştirim odur.
Çünkü insan aklının bir odağa ihtiyacı vardır. O odağa bakarak süzersiniz, olayları toplarsınız, eleştirel bir mekanizma oluşturursunuz ve bir yorum, bir anlam çıkarırsınız. Bunlar da tıpkı şeyde gibi, sosyal medyada olduğu gibi akan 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 birbiriyle bağlantısız binlerce görüntü, binlerce olgu nasıl akıyorsa onlar da benzer bir mantıkla böyle yarımşar sayfalık, birer sayfalık çok dikkat çekeceğini düşündükleri parçaları yan yana koyuyorlar. Ama bu parçaların bir bütün oluşturmadığı çok açık ve oradan ne bir okur kafası elde edebiliriz, ne gerçek anlamda bir edebiyat bilinci elde edebiliriz, ne de eleştirel düşünceye ulaşabiliriz. Oradan ancak dergi isimlerinde olduğu gibi ottur, kafadır gibi, yani bir anlık kafa herhalde kafa yapıcı özellikler olabilir.
Kafa yapıcı. <laughs>
Ama ben edebiyatın sadece işlev taşımadığına inananlardanım ama edebiyatın büyüsünün de çok değerli olduğuna inananlardanım. Orada büyüyü de yok ediyorlar. Zaten içeriği ziyan ediyorlar. Her anlamıyla edebiyat karşıtı olarak görüyorum. O edebiyat düşmanı olarak görüyorum o dergileri.
Halen siyasal iktidarın kabusu olan Gezi direnişine gelirsek bu konuda ne söylemek istersiniz?
Vallahi şimdi buraya gelirken oradan geldik. Ve olmadık bir şekilde her yerde alan düzenlemeleri, inşaatlar falan yaparak yaklaşıyor Gezi'nin yıl dönümü. Korkunun sardığı iktidarı açıkça gözleniyor. Sürekli orada bir şey var. Faaliyet, denetim, kontrol. Gezi çok büyük bir deneyim yaşattı. Yani onun altına tekrar onun gerisine düşmesi mümkün değil. Yani o sürecin içerisinde yer aldığım için çok netlikle görebildim ki içimizdeki birçok yapamazlıkları, edemezlikleri, becerememezlikleri, yani kendimize ilişkin atfettiğimiz o duyguların hepsini yıktık. Bunun yapılabilirliklerini gördük. Ben şeyden çıkmıştım Taksim'e o gün. İşte Cuma günü başlamıştı olaylar. Ondan sonra ertesi günde Taksim'e kitleler halinde çıkıyorduk. TKP kortejiyle Gümüşsuyu'ndan alana çıkmıştık. İnanılmaz bir şeydi. Yani orada girdik. Aslında izin verdiler ilk önce girmeye. Fakat ondan sonra kontrol edilemez bir yapının aktığını görünce ilk şeylerini atmaya başladılar.
Bombaları atmaya başladılar. Ondan sonra hayatımın en unutulmaz şeyini yaptım. Arkadaşlar eldiven dağıtmışlardı. Daha güçlü olan, daha refleksi güçlü olanlara dağıtılıyordu. Ben de utana sıkıla bir tane eldiven istemiştim ve ilk bizim kalabalığa doğru gelen şeyi tuttum. İyice yayılmadan karşı tarafa doğru attım. Eldivenin içinde böyle bir iz kaldı. Onu hiç unutmamak için çalışma odamın içinde hep saklıyorum ve o bana hep bir çalışma azmi veriyor. Hep yaptıklarımızın boşuna olmadığı, yaptıklarımızın bizi bir yere taşıyacağı duygusunu veriyor. Gezi bana göre hem orada yarattığı enerji hem de orada sergilediğimiz pratikle, yani orada kurduğumuz komünler, orada diğer grupların birbiriyle geçişmesi, hep beraber iş yapabilirliğimiz çok büyük bir deneyimdi ve bu deneyimin gerisine düşmeyeceğimiz düşüncesindeyim. Yani bu kaldığı yerden devam edecektir diye düşünüyorum.